Rüyada ütü yaptığını görmek, sıkıntıdan kurtulmaya, işleri yoluna koymaya ve karşılaştığı zorlukların üstesinden gelmeye işaret eder. Kimi zaman söz yolu ile münakaşa etmeye, sevilen bir dostla buluşmaya, kimi zaman da emanete ihanet etmeye, kötü huylarını bırakıp hatalı davranmamaya işarettir. Bazı yorumcular rüya sahibinin huzura kavuşacağına, rahatlayacağına işaret saymışlardır. Herhangi bir şeyi ütülemek, işlerin düzeleceği anlamına gelir. Rüyada ütü yapan kişi hayatıyla ilgili olumlu değişiklikler yapacak demektir. Ütülediği şey ile birlikte yorumlanır. Rüyada deri, hayvan postu gibi şeyleri ütülemek, borç, iftira, sıkıntı, keder gibi şeylerin son bulacağına, bir davanız varsa beraat edeceğinize, hasta iseniz sağlığınıza kavuşacağınıza işarettir. Elbiselerinizi ütülediğinizi görmek, işlerinizin düzeleceğine işaret eder. Bir başka rivayete göre de rüyada ütü görmek, pürüzlü işlerin düzeleceği şeklinde yorumlanmıştır. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.